TRT'de de izlediğimiz gibi gerçekten Tanpınar, yani Türk Edebiyatı'nın mümtaz simalarından biri olan Ahmet Hamdi Tanpınar adına en uzun soluklu yarışmalardan biri yapılmakta. 20-21 senedir dile kolay. Bunda tabii Osmangazi Belediyesi'nin Sayın Başkanımız Mustafa Dündar'ın büyük emeği, hizmeti söz konusu. Bu tür yarışmalarda önemli olan sürekliliktir, ara vermeden devam edebilmektir. Ve bu anlamda bugüne kadar bu yarışma hiçbir kesintiye, inkıtağa uğramadan devam etti. Gerçekten ben 10 yıldır bu jürinin içerisinde bulunuyorum. Hemen hemen bütün dallarda, şiir dalında olsun, hikaye, roman, deneme, diğer dallarda ödül alan ki biraz sonra yine bu son yarışmada, deneme yarışmasında ödül alan kabiliyetlere ödülleri takdim edilecek. Kendi alanlarında daha sonra da, yani bu ödülden sonra da çalışmalarını devam ettirdiklerini görüyoruz ki bu gerçekten sevindirici bir hadisedir. Türk Edebiyatı'na çeşitli alanlarda isimler, yeni isimler kazandırmış olması bakımından da ayrıca tebrike değer. Bu yarışmanın bu şekilde devam etmesini ben de canı gönülden talep ediyorum. Teşekkür ederim.
Değerli Nilüfer İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, çok kıymetli hocalarım, değerli meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, değerli katılımcılar, ben de hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Evet, hocam çok güzel bir şekilde anlattı, Tanpınar'dan bahsetti. Ben de Tanpınar'ın sözleriyle başlamak istiyorum. Bursa aşık olunacak bir şehirdir ki en büyük Bursa aşıklarından biri de bugün burada bir araya gelmemize vesile olan Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Tanpınar'ın Bursa'ya tutkunluğu kentin Osmanlı'dan günümüze bir köprü gibi uzanmış oluşundandır. Onun bu tutkusuna beş şehiri okuyan herkes şahittir. Tanpınar bununla da kalmamış, Yahya Kemal'in deyimiyle bir kuyumcu titizliğiyle işlediği Bursa'da eski bir cami avlusu, küçük şadırvanda şakırdayan su diye başlayan Bursa'da zaman şiiriyle Bursa sevgisini anıtlaştırmıştır adeta.
Osmangazi Belediye'mizin artık bir geleneksel haline gelen ülkemizin en uzun soluklu edebiyat yarışmalarından biri olan Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Yarışması hem edebiyatçıların yeteneklerini sergilemelerine hem de Bursa'mızın edebiyata yaptığı katkının her geçen yıl daha da artmasına vesile olacaktır. Ben bu yarışmanın istikrarlı bir şekilde sürdürülmesinde emeği geçen, başta Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar olmak üzere jüri üyelerine ve emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz. Yarışmada dereceye giren yazarlarımızı tebrik ediyor. Yarışma neticesinde elde edilen edebi birikimin edebiyat aşıklarına büyük bir ilham olmasını temenni ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hazırına saygılar sunuyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda da tekrar bir arada olmak ümidiyle diyor. Saygılar sunuyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, değerli hocalarımız, yarışmacılarımız, değerli konuklar, değerli basın mensupları hepinizi saygıyla selamlıyor. Osmangazi Belediye'mizin 21 yıldır düzenlemiş olduğu Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Yarışması'nın bu yılki ödül törenindeyiz. Deneme yarışmasının ödül töreni için bir aradayız. Bu vesileyle bu törenimize katılan sizlere hoş geldiniz diyorum. Belediyemiz birçok faaliyetini kurumsal hale getirmiş ve sağlam zeminler üzerine oturan bu faaliyetler güçlü bir şekilde devam ediyor ve gelişerek, kendini büyüterek ileriye doğru yürüyüşünü sürdürüyor. Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Yarışması da bunlardan biri. Bizler Osmangazi Belediyesi'nde göreve geldiğimizde bu yarışmanın bizden önce başladığını gördük. Ama bir tuğla konmuş, tuğlanın üzerine biz de bir şeyler koyabilir miyiz düşüncesiyle bunu sürdürdük. Bunlar siyasete çok olmaz. Herkesin kendi eseri vardır. Herkes eskiyi bir tarafa bırakır, kendi eseriyle ileriye doğru devam eder. Ama onlar da uzun süreli olmaz. Bunu bizden önce başlatmışlar ve bizler de baktık ki güzel bir proje. Bunun hem edebiyatımıza, tarihimize, kültürümüze hem de gençliğimize ciddi katkısı olan bir proje. Ve dolayısıyla bizler de bunu sürdürmeye karar verdik, sürdürdük. Hatta bir ara bir nabız yokladık. Yani 9 yarışmanın sonunda herhalde tekamül etti, tamamlandı dedik. Basına da yansıdı bu. Tabii tüm Türkiye'den bir ses yükseldi. Bunun devam etmesi gerekiyor diye. Ve bizler de baktık ki hakikaten bir zemin bulmuş, takip ediliyor ve bunun devam etmesine gerek var dedik, bunu sürdürdük. Tabii Bu tür faaliyetlerde yani her konunun kendine has bir izleyicisi, takipçisi vardır. Bu edebiyatla ilgili bir konu. Edebiyatı sevenler belli bir kesimdir. Biri sporu sever, başka birileri farklı branşları sever veya bazıları hiçbir şeyi sevmez. Dolayısıyla dar bir kesime hitap ediyor gibi görünse de aslında öyle değil. Daha geniş bir kesime hitap ediyor. Geçmişimizi geleceğe aktarıyoruz. Ve çocuklarımıza, gençlerimize veya kendini şair, yazar konumuna yerleştirmiş olan kişilere bir zemin, platform hazırlıyoruz. Ve bu zeminde, bu platformda kişiler bir şeyler üretiyor. Herkes bir şey üretir ama üretilen bir şeyin çıkacağı bir platform, bir siklet o çok azdır, bulunmaz. İşte burası böyle bir platform. Yani ben şairim diyen kişi yazdığı şiirle buraya katılıyor ve Türkiye'nin en önemli yazarları, hocalarının oluşturduğu jüri tarafından bir değerlemeye tabi tutuluyor. En büyük kazanç bu. Yani ben şiir yazdım diyorsun ama o şiir hakikaten güzel mi? İşte böyle bir yer bulamazsın. Burada siklete çıkıyorsun. Ve bunlar arasından yeni şairler, yeni yazarlar çıkıyor. Ve yazılan bu eserler kitap haline getiriliyor. Yani ölümsüzleşiyor. Bunları kaç kişinin okuduğu, kaç kişinin okuyacağı belli değil. İşte Ahmet Hamdi Tanpınar öldükten sonra meşhur oluyor. Öldükten sonra popüler oluyor ve hala devam ediyor. Ve bizim bu yarışmanın aynısını Azerbaycan'da yapıyorlar. Ve oradaki ekipler buraya da geldiler. Takip ediliyor. Yani sadece Bursa'dan değil buraya katılanlar, Türkiye'den katılanlar oluyor, yurt dışından katılanlar oluyor. Demek ki etkisi çok geniş. O yüzden biz bunu sürdürüyoruz. Tabii bu yarışmayı biz sürdürürken yine hocalarımızın önerisi desteğiyle bunu daha kurumsal yapıyı güçlendirerek, genişleterek bir akademi formatına soktuk. Sempozyum yapılıyor ve bir de yılda bir bilimsel dergi yayınlanıyor. Yani bunlar da önemli. Bu da tamamen bilimsel çalışma. Tabii bu çalışmaları yürüten, bizlere destek olan hocalarımız başta Abdullah Uçman, Metin Ünal Mengüşoğlu, İhsan Deniz, burada kendileri yoklar, Turan Karataş ve Mustafa Muharrem'e çok teşekkür ediyoruz. Çünkü onların emeği var. Onlar bu işi takip ediyor. Onlar bu işi kontrol ediyor. Onların seçtikleri kitap haline geliyor, dereceye girmiş oluyor arkadaşlarımız. Ben çok teşekkür ediyorum katkısı olan başta hocalarımız olmak üzere tüm katılanlara. Dediğim gibi burada ödül alanlar şu an belli.
Ama en büyük ödül bu yarışmaya katılmak. Bu yarışmaya katılarak bu jürinin önüne çıkmak en büyük ödül. Ben jürimize çok, çok teşekkür ediyorum çünkü en ağır yük onların. Şimdi ödül alan eserleri mansiyondan başlayarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Mansiyon üçüncüsü Gölge Rumuzuyla Oğuzhan Okuyucu Kocaeli'den katılmış. Eser adı Ruhun Köşe Kapmaca Oyunu. Tebrik ediyoruz. Mansiyon ikincisi Safranbolu'nun Gülü Rumuzuyla Turan Gündüz Gaziantep'ten katılmış. Eser adı Genç Ölmek adlı bir prelüt. Tebrik ediyoruz. Birinci mansiyon Yeşil Bursa Rumuzuyla Fatih Şener Bursa'dan katılmış. Eser adı Hız Medeniyeti. Üçüncülük ödülü Mapa Melikesi 34 rumuzuyla Mehtap Bayan İlhan İstanbul'dan katılmış. Eser adı Düşlerle Koşturan Bir Buket Çiçek Yolcusu. İkincilik ödülü Osman Naskalı rumuzuyla Veysel Gökberk Manga Ankara'dan katılmış. Eser adı Miskin Yunus Dinler Sözü. Ve bu yılın birincisi Kalandar rumuzuyla Talip Kurşun İstanbul'dan katılmış. Eser adı Safalar Getirdiler. Ben tebrik ediyorum arkadaşlarımızı. Yolları açık olsun inşallah. Yazdıkları, ürettikleri bu yarışmaya sınırlı kalmasın. İnşallah gelişsin. Ödül almasalar da onların yazacakları eserler kendileri için, toplum için birer ödüldür diyorum. Size saygıyla selamlıyorum.
Okuyucu Kocaeli. Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Murat Demir'i de Sayın Başkanımızın yanına davet ediyorum. İstanbul Sayın Mehtap Bayan İlhan Mapa Melikesi 34 rumuzuyla. Jürimiz hocamız Sayın Metin Onan Mengüşoğlu'nu da davet ediyorum. Hocamızı da davet ediyoruz ödülü vermek üzere. Da İstanbul'a gidiyor Sayın Talip Kurşun Kalandar Rumuzuyla. Sayın Abdullah Uçman hocamızı da davet ediyorum.